Merhaba arkadaşlar, Meraklı Gezegen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane asansör projesi yapıyoruz. Yani hem buton kullanacağız, hem Seven Segment Display kullanacağız. Bu dört bit. Hem de direnç kullanacağız. Breadboard Arduino Mega kullanacağız. Çünkü Arduino Uno'daki pinler yetmiyor. Bunun için bir tane Arduino Mega aldım ve birçok kablo kullanacağız. Ee, projemiz şöyle olacak. Biz birinci butona bastığımızda burada bir sayısı çıkacak. İkinci butona bastığımızda iki sayısı çıkacak. Üç, üçüncü butona bastığımızda üç sayısı çıkacak. Beşinci butona bastığımızda beş sayısı çıkacak. Dokuzuncu butona bastığımızda dokuz sayısı çıkacak. Böyle bir proje olacak. Ee, bu tabii biraz karmaşık olduğu için Arduino Uno yetmiyor. Ben Arduino Mega aldım. Hatta siz bu dört bit seven segment display yerine tek bit seven segment display'de kullanabilirsiniz. Ancak bunun içindeki iki üç led patlak olduğu için ben bunu kullanamıyorum. Ee, bunu kullanmak zorundayım. Şimdi size, e, ilk önce devre şemasını göstereceğim. Arkadaşlar kodlarımız bu şekilde. Ee, yirmi iki ve yirmi üç aynı segmenti çalıştırıyor. Ancak benimkisi dört bit yedi segment display olduğu için bağlantı içindeki bağlantısı biraz daha farklı. Ben yirmi iki sayısal pinini yüksek yapmadığımda veya yirmi, yirmi üç sayısal pinini düşük yapmadığımda yanlış çalışabiliyor. Ee, bunu deneme yolu, yanılma yoluyla yapıyorsunuz. Deniyorsunuz. Mesela ilk önce birinci tuşu deniyorsunuz. Birinci tuş olunca ikinci tuşa geçiyorsunuz. İkinci tuş olunca üçüncü tuşa geçiyorsunuz. Böyle böyle devam ediyor. Ben dokuz tane tuş yaptım. Ee, dokuza kadar sayıyor. Ee, böyle siz bir bit yedi segment display kullanırsınız büyük ihtimalle. Çünkü benim bir bit söylediğim gibi bir bit yedi segment display'imdeki bazı segmentler çalışmadığı için ben dört bitle gösterdim. Siz, e, benim gösterdiğim bağlantı şemasını ve buradaki kodları baz alarak aklınıza mantıken yatırırsanız bir bit yedi segment display'i de kolaylıkla kodlayabilirsiniz. Arkadaşlar ben seven segment display'imi doğal olarak yedi tane pine bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha, bir de nokta var, sekiz. Ee, yirmi ikiden otuza kadar bağlamıştım. Ondan sonra hepsini denedim. yirmi iki sayısal pinini yüksek yaptım. Şu üstteki segment yandı. yirmi üç sayısal pinini yüksek yaptım. yirmi üçü yüksek yapınca yine üstteki segment çalıştı. Ben, ben dört bit yedi segment display kullandığım için onun içindeki bağlantıları biraz daha farklı. Tabii siz bir bit seven segment display kullanırsanız daha kolay bir şekilde yaparsınız.
Sonra yirmi dördü yüksek yaptım, burası yandı. yirmi beşi yüksek yaptım, burası yandı. yirmi altı yüksek yaptım, burası. yirmi yedi burası. yirmi sekiz şu nokta, yirmi dokuz şurası, otuz da şurası. Ondan sonra kodları zaten buna bakarak yazdım. Mesela birincisini yüksek yapacağım. yirmi beş yirmi dokuzu yazdım. Tabi yirmi üçü de yapmak zorunda kaldım çünkü kodlarım doğru çalışmadı. beş nedir? Şöyle gelir, şöyle, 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 şöyle. Bir de nokta vardır. Noktayı zaten ben kodlarda sürekli yirmi sekiz sayısal pinini yüksek yaptım. Dikkat ederseniz görürsünüz. Ee, şimdi mesela yirmi beş çalıştırmak için yirmi ikiyi yüksek yaptım, yirmi dördü yüksek yaptım, otuzu yüksek yaptım, yirmi dokuzu yüksek yaptım ve yirmi yediyi yüksek yaptım. Siz de ilk önce bağladıktan sonra Seven Segment Display'inizin bağlantılarını bu segmentlerin hangi pin hangisini çalıştırıyor ona bakın, ondan sonra yapın. Çünkü böyle yapınca çok daha kolay oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi projemi bitirdim, bağlantılarımı yaptım, kodumu yükledim. Şimdi şöyle bakın dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu asansör projesi gibi oldu. Asansöre basarsınız o katın ışığı yanar ya, rakamı gö- gözükür. Bunu bir tane takipçim yazmıştı bana, böyle böyle demişti. Güzel bir şekilde anlatmıştı ve bu projede bana mantıklı, güzel geldi dedim, neden olmasın. Tamam dedim. Ee, biraz yapması uzun sürdü, uğraştırıcı sürdü. Bir üç günümü aldı çünkü deneme yanılma yoluyla bunların değerlerini öğreniyorsun. Bunu kullanmayı öğreniyorsun. Elimde çalışan bir tane Seven Segment Display olsaydı çok daha kolay bir şekilde yapardım. Ama çalışmadığı için bununla yapmak zorunda kaldım. Bu da uğraştırma. Malzeme temini biraz uzun sürdü. Arduino Mega almak zorunda kaldım. Arduino Mega'nın temini falan sürdü. Bunları yapmak açıkçası biraz uğraştırdı. Siz de kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz. Bu videomuz bu şekildeydi. Sorularınız olursa veya istekleriniz mutlaka, mutlaka yorumlara yazın. Cevaplamaya çalışırım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.